Herkese merhaba. Şimdi neyle başlayalım, neyle başlar? Hiç bilmiyorum neyle başlayacağını, random başladık. Sanki bizim için güzel bir başlangıç oldu. Pinakof'umuz mu var? Beleş yoksa Purst'ümüz mü var mı ve vurmak için? Purst'ümüz var, çeker. Tek atıyorduk neredeyse. Conkeldurr'a da... Ha, Conkeldurr yanmadı. O da iyi. O zaman Iron Fist falan bu. Bir Garchomp'a geçelim ya, ben merak ettim bu neymiş. Defogger hangisi acaba? Thundurus'ta mı Defog var? Ha, galiba bilmeyen bir takıma denk geldim. Ice Punch vardır bunun ama. Neyse, Stealth Rock'ımızı atalım. Conkeldurr'u feda ettik galiba. Tamam. Aa, ölmedik. Güzel. Mach Punch atacağını hiç düşünmüyordum. Hammer Arm'lı olan bir Poke'de Conkeldurr'da Mach Punch yoktur diyordum ama. Şimdi neye geçer bu arkadaş? Biz bir temizinden Ambipom'a geçelim. Bir görelim arkadaşım. Tamam. Benden hızlı değilsin. Vacuum Wave'in olabilir diye fake out atıyorum. Saçmalık oldu şu an. Niye böyle bir şey oldu? Fake out direkt Switch'te çalışmıyordu galiba. Yani bizim oyunun bug'larından. Tam Trick Room'um var, Soft Boil'um var. Kaçıramayacaksın bunu yine. İçeride takılı kaldın. Tamam, Flamethrower'la güzel. Güzel damage. Yani şimdi Trick Room attın ama bütün pokelerim benden hızlı. O niye bir saçma bir Trick Room oldu sanki o. Ha, Hammer Arm'la Mivi birlikte oynuyordu galiba da. Değişik. Direkt ben bunu Mak'la bitirdim bu adamın takımını. Biraz bilmeyen birisine denk geldik.
Infernape'in moveset'i nasıl acaba? Şimdi Flare Blitz falan vurursa Muk üzer bizi. Muk'la tanklayamayız. Yani Flamethrower attı. Tabii beklenir bir şeydi bu. Ben bir Toxic'imizi atalım. Thundurus'ta ne var? Lumberry var. Çok ilginç. Nasty Plot falan mı basacak? Ben bir can basayım, ne olur ne olmaz. Tamam. Bir Ice Beam'e daha öldün. Toxic atıyorum. Kolay bir maç oldu ya. Bayağı pek bir şey anlatmadan zaten Muk her şeyi halletti. Bir de bana Trick Room bastı ben önce vurayım diye. Sağ olsun. Yani bir tane daha atalım bari ya. Aratayım. Hızlı olur belki. Değişik bir takımla oynuyorum. Yani normal meta dışı genelde pokeler. Fena da gitmiyor gibi maçlar ama bakalım. Bulduk. Bu arkadaşın da meta dışı pokeleri. Şununla bir başlayalım. Tayra ile başlar diye. Crawdaunt'la başladı. Nereye geçiyorsun buradan? Ben riske atmayayım. Garchomp defansifmiş. Onu öğrenmiş olduk. Şimdi Cresselia'ya geçelim.
Toksik atarsak kendimiz yiyecek. Muhtemelen Espeon'a geçecek çünkü. Tyranitar'a geçti. İlginç bir hamle oldu. <coughs> O Espeon beni biraz sıkıntıya sokacak. Bu ne vuracak hiçbir fikrim yok. Earthquake falan mı vuracaksın? Ne vuracaksın? Garchomp'a geçelim biz de. Yavaşız ama şu an bunu denemem gerekiyor. Benim yavaş olup olmadığımı bilmiyor. Bakalım Espeon'a geçecek mi? Ya Swords Dance basarsam oyun onun adına bitti. Ama geçti. Yani burada bir risk aldı ve işine yaradı. Çok da risk değil aslında da Psyshock'la falan kesemezdi beni. Bayağı Switch'le oynuyor. Havluça'ya geçsem şöyle tutalım chat'i de. Hatta ben direkt Battle Chat'e geçeyim. Şimdi bu ne yapacak? Earthquake mi atacak? Vurursa sıkıntı. Espeon'a geçebilir. O da sıkıntı. Trollerle uğraşıyoruz ya. Nerede bu? <laughs> Offline olamıyorum. Yapamayacağım galiba. Oldum. Yazamadım da ağla yazamadım ya. Şimdi.
Ice Beam'imizi bir atalım. Espeon'a geçecek muhtemelen. Tyranitar'a geçti. İlginç. Niye Tyranitar'a geçiyorsun ki? Psychic atacağım diye mi? Hayda, bu olmadı. Espeon'u şu an yakaladık yakaladık yakalayamadık, ayva yedik. Espeon'a geçmedi ya. Şu an kendi kendimizi öldürdük. Bu ne saçma bir oyun şeklidir ya. <laughs> Vurmadan canım azalıyor. Heh, aferin. Oldu mu şimdi? Kim tutacak benim Earthquake'imi? Espeon mu tutacak? Al. Aferin Espeon'a. Var mı Ice Punch'ın? Nasıl keseceksin sen beni? Nasıl Stealth Rock atmamı engelleyeceksin? Atmamı engelleyeceksin. Bunu engelleyeceksin tabii ki. Soru mu bu? Adam boru gibi koydu. Ne yapacağız buna? Muk atalım. Muk'ı da ne güzel öldürttük ya. Oo, bir de Life Orb. Bunun bir de Draco Meteor'u vesairesi vardır. Sanki bir Draco Meteor tanklarım da hiç emin de değilim ya. Tanklar mıyım? Deneyelim. Tyranitar'a mı geçeceksin gene? Tamam. Ben sana bir toksik atayım. Hı hı, nice kritik. Burst basacaksın. Basacak mısın düşünüyorsun? Aa, basmadın. Güzel. Çok da güzel değil. Çünkü bunu tanklayabilir miyim bu canlı emin değilim. Ben bir toksik atayım buna. Bununla takılmak istemiyorum. Calculated. Bu miscalculated.
Şimdi bir tane daha miss atacak. Dedim diye atmayacak tabii ki. Ama bu da çalışılmış bir pozisyondu. Şimdi. Hawlucha'ya tek atıyor musun? Atmaman için herhangi bir sebep var mı? Crawdaunt var ya. Crawdaunt sıkıntı. Şimdi buradan Shadow Bone mu vursam? Shadow Bone vurayım ya. Garchomp'u duruyor değil mi bunun? Duruyor tabii ki. Earthquake'i attın umarım. Gerçi ben Stealth Rock atamadım hala. Stealth Rock'ı atabilirdim. Burada. Acrobatics'i öldürürsün değil mi? Tamam. Güzel. 2-2 kaldık. Şu an hepsinden hızlıyım. Crawdaunt tek atmazsa. Crawdaunt niye tek atmasın ki? Defansım yüksek değil çok. Ama Hawlucha'yı buradan salarsam eğer Jirachi'sine karşı çok bir çözümüm yok. Tyranitar'ı hadi keseriz, Kyurem'i keseriz de Jirachi Scarf'lıysa Garchomp tutmam gerekecek. Marowak'ı salabilirim sanki burada. Tyranitar keser anca. Aslında Jirachi'yi moveset'ine bağlı kesebilirim Marowak'la. Flinch yemezsem. Bakalım ne atacak. Crawdaunt atmasını bekliyorum burada. Crawdaunt dışında herhangi bir şey bana ekmek. Tamam. High Jump Kick kaçırmamaya çalışacağız. Gerçi Aqua Jet'ten hesapladı muhtemelen, yedik. Okey. Şimdi ben bundan hızlıyım ama bir Dragon Dance falan basarsa beni geçecek. Kyurem'ine düşünmem lazım. Neyin var ki senin ya? Crunch'ın var, Pursuit'in var, Ice Punch'ın falan mı var? Neyin var? Niye böyle rahat rahat çektin? Crunch'ın var.
Jirachi'ye tutmam lazım bunu. <coughs> Jirachi. Kyurem'i öldürdük. Şöyle öldürdük. Marowak'ı alacağız şimdi Kyurem'e. Sonra Ambipom'la gelip öldüreceğiz Fake Out'la. Okey. Crawdaunt'ı da iki Fake Out'la öldürürüm. Jirachi. Bilmiyorum, bu kadar rahat konuşuyorum da Life Orb artı StatTrak artı sende nasıl şey yapacağım bilmiyorum. Ice Beam'i ölmem bu arada diyecektim. Öldük ya. Hadi bir de Sand'den öl. Tamam, çok iyi. Şu an bu durumda Ambipom'la Fake Out attığımda fail olmuştu. Aynısının olmasını istemiyorum. Normalde çalışması lazım ama. Tamam, güzel bir switch oldu bizim adımıza. Scarf'lı olduğunu düşünerek konuşuyorum. Earthquake'i basacağım. Ice Punch. Tamam, şu an GG dedik. Ice Punch hiç beklemiyordum ya. Şu an bizden hızlı, hızlı çok büyük ihtimal. Aynen, Scarf'lı. Yani bunu kestik ama öldük. Neyse. Nasip. Yakın bir maçtı. Bayağı switch'li bir maç oldu. Artık bir dahaki maçlara bakacağız. Bence güzel bir videoyu da atıyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Herkese iyi oyunlar.